Saygıdeğer hocalarım, sevgili genç evlatlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Fahri Kainat Efendimiz, alemlere rahmet olarak gönderilmiş Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnsanoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. Yalnız üç kişinin amel defteri açık kalır ve sevap yazılmaya devam edilir. Sadaka-i cariye verenlerin, hayırlı bir evlat yetiştirenlerin, faydalı ilim bırakanların amel defterleri kapanmaz. Öldükten sonra da sevap yazılır. Asla unutmayın sevgili kardeşlerim. O alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdi. O Yaradan'ın Habibim diye seslendiği efendilerin efendisiydi. O Hatemul Enbiya idi. O son peygamberdi. O Miraç'ta peygamberlere namaz kıldıran imamdı. O insanlığın kılavuzuydu, rehberiydi, önderiydi. Onu ve ashabını aç bıraktılar, zulmettiler, işkencelerden geçirdiler, tahkir ettiler, dışladılar, toplumun dışına ittiler. Dayanamadı. O çok sevdiği Mekke'yi, mükerrem sıfatlı Mekke'yi, evini yurdunu terk etmek zorunda kaldı. Sığındığı bir mağarada yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz onun hüzünlendiğini görünce dudaklarından şu ilahi mesajlar döküldü. La tahzen innallâhe ma'na. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma, Allah bizimle beraberdir dedi.
İşte o emniyet şuuru, o sabır ve tahammül o iki yolcuyu mağaradan sağ salim çıkardı. Halbuki düşmanlar mağaranın ağzındaydılar. Medine'ye vasıl oldular. O sabır ve tahammül Medine'de bir medeniyeti inşa etti. O sabır ve tahammül Hazreti Peygamber ve yol arkadaşlarına fethi mübini, Mekke'nin fethini, zaferi nasip etti. Şunu da özellikle bilmenizi istiyorum. Endülüs'ün saraylarında bir hüküm dikkatinizi çeker. Gidenleriniz görmüştür. La galibe illallah. Allah'tan başka zafer sahibi yoktur. Onun için ben bugün buradan, bu kapalı spor salonundan, sizlerin huzurunda, sizlerle birlikte canlı yayın yapan tüm televizyon kanallarından milletime ve dünyaya sesleniyorum. O da şudur. Kardeşlerim, şunu unutmayınız. Hangi makamda olursak olalım, kibri, gururu yanımıza yaklaştırmadık ve yaklaştırmayacağız. Ve, ve şunu unutmayacağız. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedih. Bunu unutmayacağız. Müslüman o kimsedir ki onun dilinden ve elinden tüm Müslümanlar emindir, salimdir. Müslüman Müslümana tuzak kuramaz. Bırakın Müslümanın Müslümana tuzak kurmasını, başka insanlara da tuzak kuramaz. Ve ben buradan bir şeyi bugün özellikle hatırlatmak istiyorum. Bizler özellikle Müslümanlar olarak ubudiyet anlayışımızı gözden geçirmek zorundayız. Biz Allah'tan başka mabut tanımıyoruz. Bunu bileceğiz. Faniler bize mabud olamaz. Bileceğiz ki bu insan kul mudur? Bunun da yanlışları vardır. Hataları vardır. Cumhurbaşkanının da hatası vardır. Tayyip Erdoğan'ın da hatası vardır. Meclis başkanının da hatası vardır. Bunları göreceğiz, bunları bileceğiz.
Hiçbir insan la yüsel değildir. Sorgulanamaz değildir. Hepimiz de sorgulanabileceğimizi bilmemiz lazım. Onun için kendimizi gözden geçirmeye mecburuz. Hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekmeye mecburuz. Gençler, unutmayalım ki bir hesap günü var. Orada hep hesaba çekileceğiz. Ama o güne gelmeden burada kendimizi hesaba çekelim. Biz milletin emanetine göz dikenlere müsamaha göstermeyiz. Yetimin hakkına el uzatanlara hoşgörü göstermeyiz. Allah'a hamdolsun harama el uzatanlardan olmadık. Ama yetmez, harama el uzatılmasına izin vermeyiz. Göz yummayız. Bunun karşısında sessiz kalmayız. Gençler, bu çizgiden şaşmayacağız. Milletin fertleri, milletin evlatları olduğumuzu unutmayacağız. Başkaları için çalışanlardan değil, milleti için, ülkesi için, ilkeleri ve idealleri için mücadele edenlerden olacağız. yetmiş altı milyonu bir ve beraber göreceğiz. Komşunun derdini dert edinecek, milletin derdiyle dertlenecek, yeryüzündeki tüm mazlumların meselesini meselemiz edineceğiz. Kucaklayıcı olacağız. Etnik, dini, mezhepsel, fikirsel farklılıklara saygı duyacak, yaratılanı yaradandan ötürü seveceğiz. Yüz yıl örnek bir neslin onurlu bir mücadelesiyle geçti. Bu onurlu mücadeleyi kararlılıkla ve sorumlulukla sürdüreceğiz. Burada bir kez daha tekrar ediyorum. Her ne olursa olsun ümitsiz olmayacaksınız. Hüzünlenmeyecek, yese kapılmayacaksınız. Başınızı öne eğmeyeceksiniz. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Bunu asla unutmayacaksınız. Hak bildiğiniz yolda hiç şaşmadan ve sapmadan yürüyecek, ilerleyeceksiniz. Hiçbir zaman hüzünlenmedik. Hiçbir zaman yese, ümitsizliğe kapılmadık. Karamsar olmadık. Merhametlilerin en merhametlisinden ümidimizi asla kesmedik. Kaderin üstünde mutlaka bir kader vardır dedik.
Direndik, mücadele ettik. Hiçbir şey yapamadığımız zamanlarda seccadelerimize sığındık. Ellerimizi göğe açıp dualarla yol arkadaşlığı yaptık. Biz sabırsızlardan olmadık. Tahammülsüzlerden olmadık. Burası bizim öz yurdumuzdur. Burası bizim öz vatanımızdır. Biz bu milletin fertleriyiz. Biz bu milletin ta kendisiyiz. Biz bu toprakların, bu vatanın evladı, biz bu ecdadın, aziz şehitlerin torunlarıyız. yetmiş altı milyon biz hep birlikte bu ülkenin sahipleriyiz. Bu toprak bizim toprağımız. Bu vatan bizim vatanımız. Bu şanlı bayrak bizim bayrağımızdır. Biz kendi vatanında, kendi toprağında, kendi milletine karşı şiddete tevessül edenlerden asla olmayız. Bunu asla onaylamayız. Biz kendi öz yurdunda, kendi öz vatanında siyaset yolları açıkken, yerin üzerinde güneşle yürümek varken, yerin altını, tedbiri, takiyeyi, maskeleri, kisveleri tercih edenlerden olmadık ve olmayacağız. Şunu herkesin bilmesini istiyorum. Bizim mücadelemiz hak mücadelesidir. Bizim mücadelemiz adalet mücadelesi, hukuk mücadelesi. Bizim mücadelemiz milletin değerlerini yüceltme, milletin kutsallarını yaşatma mücadelesidir. Bizim mücadelemiz Türkiye mücadelesi, yeni Türkiye, büyük Türkiye mücadelesidir. Haklı olduğumuz bir mücadelede şiddeti tercih edip haksız konuma düşemeyiz. Haklı olduğumuz bir mücadelede gayrimeşru yollara tevessül edip haktan kopamayız. Millet için, Türkiye için yürüttüğümüz bir mücadelede şahsi hırsları, zümrevi hırsları, güç ve iktidar gözü dönmüşlüğünü öne çıkarıp sırat-ı mustakimden sapamayız. Biz kaderi yok sayıp hedefe giden bir yolu meşru kabul edemeyiz. Biz Allah'ın takdirini haşa yok sayıp menzile ulaşmak için her yöntemi mübah göremeyiz.
Kardeşlerim, sevgili yavrular, bize gelen emir son derece açıktır. Festakim kema ümirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ancak doğru olursan kazanırsın. Ancak dik durursan başarırsın. Rüzgara göre eğilen, rüzgara göre yön değiştiren, kalıba göre şekil alan, ilke tanımayan, çizgi tanımayan, ahlak ve edep tanımayan hiçbir mücadele zafer kazanamaz, başarı sağlayamaz, menzile ulaşamaz. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Bildiğiniz gibi biz beddualarla gelmedik, dualarla geldik. Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi, birlik ve dirliğimizi daim kılsın diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.